Urfa Birecik'te dünya mirasının tam ortasındayız. Ne ola ki bu dünya mirası diye sorarsınız, en doğal da hakkınız. Bir de şöyle bir laf vardır genelde. Nerede bu devlet? Ahan da devlet burada. Kimdir? Genç dostumun gençliğine bakıp da sakın ola ki aldanmayasın ey halkım. Beyefendi, bu genç kardeşimiz, arkadaşımız bu ilçenin kaymakamıdır. Peki Birecik'te dünya mirası nedir? Onu da artık yetkiliye, devletimizin temsilcisine soracağız. Nedir efendim dünya mirası burada?
Önce hoş geldiniz, onur verdiniz.
Hoş bulduk. Hatta biz bu hoş geldini böyle kuru kuru yapmayalım.
Evet, hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
<laughs> Şöyle bir çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Efendim, kelaynaklar. Bizim dünyada sadece Birecik'te yaşayan, biraz da Fas'ta yaşayan kelaynaklar şu an doksan bir tane. Bunlar hem Birecik'imizin, hem Şanlıurfa'mızın, hem ülkemizin hem de dünyanın gözümüz gibi baktığımız kuşlarımız.
Dünya mirası, evet. Hani bir ara çok gündemdeydi ya, kelaynak. Bir kelaynak durumu var mı? Yok, affedersin ben. <laughs> Yok yok, hayır, hayır, bir kelaynak durumu yok. Yani Eyüp'ü, biz kameramanımız Eyüp'ü koruma altına aldık. <laughs> Ya biraz sonra benim başım belaya giriyor ondan sonra. Bu arada isminizi bağışlar mısınız?
Tuncay Sonel.
Tuncay Soner, e, Sayın Kaymakamım, yaş kaç?
Yaş otuz altı.
Benden yine ufaksınız.
Çok sağ olun.
Peki birader, o kadar ilçeye gidiyorsun, o kadar ile gidiyorsun. E, yetkililerle görüşmüyorsun. Valla e, Sayın Kaymakam'ın bir özelliği daha var. Onu da kendisi söylesin. Yılın?
Yani o teveccühü bizim e,
Hadi ben söyleyeyim, hani böyle iyi bir şey olunca başkalarının söylemesi daha muteberdir ya. Yılın kaymakamıyla konuşuyoruz. Yani biz bir taşla iki kuş, hem kelaynağı görüyoruz <laughs> hem de yılın kaymakamıyla röportajı araya sıkıştırmış oluyoruz. Dünya üzerinde göçebe olarak yaşayan doksan bir, bir daha söyleyeyim, doksan bir tane kelaynak kaldı. O da dünya mirası. Burada gözümüz gibi bakıyoruz. Hep söylenir ya, nerede devlet diye, burada. Aşağı yukarı bütün imkanlarıyla e, seferber olmuş vaziyette. Bu kelaynağın özelliği nedir? Bir, kel olması.
gagaları uzun, e, yani gerçekten renkleri mükemmel, renk cümbüşü var. E, ve tabii e, sadece burada yaşaması bakımından önemli. E, görüyorsunuz yani şimdi bizim Birecik e, arazi yapısı bakımından e, sadece dünyada bu bölgede karsit maddelerin olduğu bir e, arazi yüzey şekilleri var.
Neden sadece burada yaşıyor?
Oradaki maddeler bu kelaynakların üremesine destek veriyor, faydası oluyor. O yüzden bizim burayı seçiyorlar. Bir de burası tabii bolluk ve bereketi simgeliyor.
Ha bir de buna bereket kuşu diyorlarmış. O neden?
Tabii ki bizim yöre insanımız yani bunu e, yıllardan beri gözü gibi bakar. E, Birecikli için çok önemlidir bu yöre insanı için. Çünkü e, burası bolluk ve bereket getiriyor. Yani e, şimdi kelaynaklar burada olduğu için bizim Fırat Nehri ile, kalesiyle, diğer doğal güzellikleriyle bu ilçemize ayrı bir hava ve ayrı bir güzellik getiriyor.
Bir de galiba zararlı böcekleri yiyormuş.
Tabii ki yani doğanın dengesini kuruyor, e, koruyor. E, yine dediğim gibi bizim ilçemizin tanıtımında da e, çok büyük <laughs> katkısı oluyor.
Yani hem kel hem fodul değil bu kuş. Ya keşke sayıları artsa, işte yurdumuzun dört bir yanına yayılsa. Ama o zaman da işte sadece Birecik'te diyemeyiz de. Neyse hadi karıştırmayalım. Peki bunlar ne zaman gelir? Ne yer, ne içer, ne zaman giderler?
Şimdi, şimdi efendim bunlar normalde eskiden Şubat ayında geliyorlarmış. Biz bunları on dört Şubat Sevgililer Günü'nde doğaya bırakıyoruz. Bunlar Birecik semalarında, fidanlıkta, bu kayalıklarda yumurtluyorlar, yavruları çıkıyor. Bunların iki üç ay sonra yavruları uçmaya başlıyor ve Eylül ayında tekrar bunlar normalde Nil Vadisi'ne doğru göç edeceği zaman biz bunları tekrar doğal kafeslerine almaya çalışıyoruz. Ve bunların bakımı çok özel. Yani özellikle yağsız kıyma, haşlanmış yumurta, beyaz peynir, özel yem türleri.
Ya benim de saçlar acık döküldü hani. Ben beslenmek istiyorum kelaynak gibi ya. İnsan kelaynak olası geliyor mu? Geliyor.
Çünkü, çünkü dünya mirası gözümüz gibi bakmamız lazım.
Geliyor.
Nesillerin tükenmemesi lazım. Gelecek nesillere bunları aktarmamız lazım. Bir de e, yüzü geçtiği zaman biz on tanesini yine Doğa Derneği ve diğer arkadaşlarımızla birlikte G P S aracılığıyla bunların onunu bırakacağız. Göç yoluna ve takip edeceğiz uydudan. E, nasıl bir göç izliyorlar, tekrar gelecekler mi? Bunların takibini yapacağız.
Sevgililer gününü kim evet. bulmuş? İşte ne bileyim Aziz bilmem ne günü falan filan deniyor ama Aziz Valentin günü deniyordu sevgililer. Yanlış. Yanlış. Onlar hepsi külliyen yalan. Sevgililer gününü icat eden kelaynaklardır. Onlar da Urfa Birecik'tedir. Dolayısıyla Sevgililer Günü Urfa Birecik'te kuşların sema yükselmesiyle ortaya çıkmış bir gündür. Öyle ama ben tebrik ediyorum. Ben teşekkür ediyorum. Peki bunların sayıları ne zaman e, kaç kaça ulaşınca biz bir oh diyeceğiz, hani kelaynakların e, soyu tükenmiyor diyeceğiz.
Yani biz e, yüzü geçtiğimiz zaman e, ve on tanesini göç yoluna bıraktığımız zaman biraz daha rahatlayacağız. Gidişat iyi. Geçen e, yıl daha böyle bırakırken de böyle yakından görme imkanımız olmuştu. Elimize alma imkanımız da olmuştu. Pek bu e, Yani inanın o renk cümbüşü, o güzellik bir başka. Yani görmeyen bilmez. Biz o yüzden sizlerin aracılığıyla <laughs> gelsinler. Hem Birecik'i görsünler, hem Kelaynakları görsünler, hem şu Fırat'ın bu kadar güzel aktığı bir yer yok. Fırat Nehri'ni görsünler, kalemizi görsünler, patlıcan kebabımızı görsünler, yöresel yemekleri görsünler. Yani Birecik on üç bin yıllık geçmişi var ilçemizin. Gerçekten devletimizin sıcaklığı, güler yüzü, tüm kurumlarla uyum ve işbirliği burada dolu dolu günler geçiyor. Gelsinler, buralar misafirperver insanlardır. Gerçekten Birecik'i ve Şanlıurfa'yı görsünler. Şunu da belirteyim sizin aracılığınızla. Gerçekten yörede ve Şanlıurfa'da çalışmak da herkese kısmet olmaz.
Vallahi biliyoruz da geliyoruz biz de Kaymakam Bey yani.
Çok sağ olun, çok sağ olun.
Demek ki neymiş efendim millet, toplum, aynı şey ya, e, devlet. İşte onların temsilcileri bir araya gelince soyu tükenmekte olan her şeyi kurtarmak mümkünmüş. Bizim bu iyi yürekli, geleceğe böyle umutla bakan, yardımsever, birbirini çok seven Türk halkımız vardır ya, nesli tükenmekte olan. Sırada o var galiba. İnşallah onun da neslini tekrar kazanacağız. Patlıcan kebap mı buyurdunuz az önce?
Tabii ki gelen misafirlerimiz başımızın tacı. Hem sıra ekibimiz var, hem patlıcan kebabımız var, hem haşhaşlı kebabımız var, şırşırlı köftemiz var, bumbarımız var, her şey var.
Ya. Ya. Ya.
<laughs>
Peki. Canım sen detaylarla boğuşurken şu Fırat kenarında kebaptayız biz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.